Şimdi e, destek ve hareket sisteminde hatırladıklarımı kaydedeceğim. Umarım kamera sıkıntı yapmaz. Bakayım. Tamam. Şimdi destek ve hareket sistemi. Ve çok güzel. Tamam. Destek ve hareket sistemi. Biz destek ve hareket sistemini üç aşamada inceliyoruz. İlk olarak kıkırdak doku, ikincisi olarak kemik doku, üçüncüsü olarak kas doku. Kıkırdak doku ve kemik doku beraber iskelet sistemini oluşturur. Kıkırdak doku da kemik doku da özelleşmiş bağ dokulardır. Tıpkı, tıpkı kan dokusu ve yağ dokusu gibi. İskelet sistemi bizim için çok faydası olan, aslında insan olmamızı sağlayan bir sistemdir. Faydalarından birincisi şekil verir. İkincisi hareket, hareket sağlar. Üçüncüsü kan üretir. Bu da kırmızı ilikle. Dördüncüsü mineral deposudur. Kalsiyum, potasyum. Beşincisi organları korur. Beyin, kalp gibi. Ve e, dokuları, işte organların arasındaki bağlantıyı da sağlar diyebiliriz beşincisine ek olarak. Bunlar iskelet sisteminin e, faydalarıydı. Şimdi kıkırdak dokudan bahsedeceğim. Kıkırdak doku e, özelleşmiş bağ dokudur. Kıkırdak dokuda kan damarı e, bulunmaz. Kıkırdak dokuda hmm, ko, e, e, Kıkırdak dokuyu üreten özel hücreler vardır. Bunlara kondrosit denir. Şu tarafı sileceğim bir dakika. Bu ilk çekim olduğu için bir tık acemice olabilir. Kondrositler vardır. Bunlar böyle bir hücredir. Ee, bunların hepsi e, neydi ya? Lakün gibi bir şeyin içindeydi. Ara maddeye kondroin deniyordu. Ee, birkaç tane olursa kondron deniyor. Etraflarında kapsül var. Bir tık isimleri karıştırmış olabilirim ama bence sıkıntı yok. Kondrosit, kontrol ve kontrol diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Bunlar e, kıkırdak üretiyorlar. Ayrıca kıkırdak embriyoda melenşizit gibi bir şeyden üretiliyordu. Kıkırdak direkt olarak kemiğe dönüşmez. Önce kıkırdak yapısı bozulur ve bu bozulmuş yapının üstüne kemik üretilir. Vücudumuzda epifiz plağı bizim uzun kemiklerimizin uzamasını sağlayan, boyuna uzamasını sağlayan bir kıkırdak dokudur. Ama işte yirmili yaşlara yaklaştıkça epifiz plağı sertleşir, kemik olur ve daha boyumuz uzamaz. Onun dışında kıkırdak doku için başka ne söyleyebiliriz? Ha, kıkırdak doku üçe ayrılıyordu. Histamin, dopamin falan diyor. Histamin ne ya? Neydi o adı? Unuttum. Tüh. Neyse, elastik, fibroz.
Elastik ve gevşek olan, içinde çok fazla kolajen lifi yok, elastik lifler var. İşte bu böyle hmm, kulak yolunda, östaki borusunda, kepçede, kulak kepçesinde, ondan sonra gırtlak kapağında. Fibroz en güçlüsü, kolajen lif var. Ondan sonra fibroz e, çenede var. Başka omur da olabilir ama büyük bir soru işareti koyuyorum. Bu histamin olduğu düşündüğüm dokuda ise e, yine kolajen lif var ve bu en dayanıklısı ergin bireylerin bronşlarında, burun uçlarımızda, e, kemiklerimizin uçlarında, ondan sonra bayağı bir yerde işte bu kıkırdak bayağı yerde var. Bu böyle çok sağlam yerde var. Bu da bu kulakta var. Elastik ve gevşeyen yerlerde var. Ondan sonra kıkırdak dokumuz bu kadardı. Bu kadar yeter. Şimdi kemik dokuya geçiyorum. Kemik üreten hücreler asoidler. Arasındaki sıvıya, bu hücrelerin arasındaki sıvıya aseon. Ondan sonra bu kemiği yıkanlara astrogasit mi ne bir şey deniyordu, zıttırı zıttırı şey. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çok da hatırlayamadım yani. Daha demin çalıştığım için ezberlememiştim. Kemikler böyle dörde ayrılıyor. Uzun kemik, kısa kemik, yassı kemik ve düzensiz kemik. Uzun kemikler boyuna uzun, kol, bacak, uyluk kemiği, cart, curt. Bunlar böyle bir şekil, tamam mı kardeşim? Şurası süngerimsi. Burası sert kemik doku. Süngerimsi kemik doku süngerimsidir. Bol bol gözenek bulunur. Sert dokuysa serttir. Yani bunu ayrı olarak anlatmama gerek yok. Bir de süngerimsi var, sert var. Bir de üçüncü olarak Ee, böyle sanki bir şey daha vardı. Yok. Süngerimsi ve sert. Evet, ikiye ayrılıyor. Sünger, kemik doku ikiye ayrılır. Ya süngerimsi olur ya da sert olur. Yani bunu biraz daha söyleyecektim ama şu an söylememde çok sıkıntısı yok. Ondan sonra burada sadece uzun kemiklere özel sarı ilik bulunur. Bu sarı ilikte sarı ilikte yağ var. Ee, bu bebekken yok mesela. Büyüdükçe oluyor. Yağ, yağ ne sağlıyor? Mesela sen oksijensiz kaldıysan bu yağ sarı ilik kırmızı iliğe dönüşüp hani oksijen üretebiliyor. Kan, kan yapabiliyor. Ondan sonra bizim kemiğimizde perilenf var. Perilenf zarı. Belki perilenf zarı da olabilir. Perilenf zarı hepsinde var. Yani sadece bu sarı ilik uzunda var ama perilenf zarı hepsinde olan bir şey. Bu zarda bol bol kan damarı ve siniri var. Ondan sonra ne dedik? Uzunun toplarında böyle süngerimsiler var. Ama böyle burası sert yani. Ondan sonra lagün denen boşluklar var. Yıldız böyle böyle bu şekilde boşluklar var. Görüyor musunuz? Böyle. Bayağı da iyi çekiyorum yalnız. Ondan sonra burayı silelim. Kısa kemikler aha bunlar. Var ya bu. Görüyorsunuz. Şu bilek. Ayak bileği. Bunlar işte böyle kısalar yani. Enleri boylarına yakın ama bunlar böyleler. Eşek gibiler. Bunlar böyleler. O kadar. Ha. Bak burada neydi? Ortada sertti, uçlarda süngerimsiydi. Aynı böyle köpeklerin yediği kemikten de şöyle güzel de çizeyim. Ama burada burada ne var biliyor musun? Bunu şu elimle sileceğim. Atıyorum şu kemik ya. Ben de bir şey çekiyorum.
Ha, ben de ablamlarla konuşuyorum.